Erdemli miniklerin küçük ama dev yürekli arkadaşları hoş geldiniz. Karşımızda çarpım tablosunun daire şeklinde çizilmiş hali var. Bizler bunları kolay ve hızlı nasıl öğreniriz derken yöntemler bulacak demiştik, öyle değil mi? Buradaki yöntemlerimiz ise rakamlarımızın ilk 5'e kadar ezberlediğimizde fark edeceğimiz şey ikinci 5'te de bir aynalarının olması. Sadece yerlerini değiştiriyoruz. Hani bizler ezberlerken yapıyoruz ya. Mesela 2 kere 6 12 ama 6 kere 2 de 12. Hemen bunu tersten de ezberlerken yaptığımızda daha rahat, daha kolay ezberlemiş olduğumuzu, öğrenmiş olduğumuzu göreceğiz. Şimdi evvela ben size birler ve onlardan bahsetmek istiyorum. Birlerin hepsini 10'a kadar yazdığımızda ve onların da 100'e kadar yazdığımızda diğer tablolara nasıl tıkır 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 dolduğunu göstereceğim. 1 kere 1 1, 1 kere 2 2, 1 kere 3 3, 1 kere 4 4. Biz bunları hemen sıralayalım. Evet. 1 kere 1 5, 1 kere 6 6, 1 kere 7 7, 1 kere 8 8, 1 kere 9 9, 1 kere 10 10. Biz şimdi birleri yaptığımızda aslında diğer 10'a kadar olan kısmının ilk birlerini halletmiş oluyoruz. Nasıl mı oluyor? 1 kere 1 1 de öyle değil mi? 1 kere 2 2 ama 2 kere 1 de 2. Hemen burada zaten tablomuzda görmüş oluyorsunuz. 2 kere 1 2. 1 kere 3 3. 3 kere 1 de 3. Hemen tersinden söylediğimizde zaten diğer tabloyu halletmiş olduk. 1 kere 4 4 ama 4 kere 1 de 4. Hemen tersinden gittik ya, 4'ler çarpım tablosuna başlamış olduk. 1 kere 5 5. 5 kere 1 de 5. Tekrarı olan sayılar vardı, öyle değil mi? 1 kere 6 6. 6 kere 1 de 6. 1 kere 7 7. 7 kere 1 7. 1 kere 8 8'di. 8 kere 1 de 8. 1 kere 9 9'du. 9 kere 1 9. 1 kere 10 10. 10 kere 1 de 10'du. Onlar çarpım tablosu biraz çıkmamış ama onları zaten çok kolay basit olduğu için bunları söylemekle de sizler evinizde doldurursunuz. Şimdi onlar çarpım tablosuna geldiğimizde 10 kere 1 10, 10 kere 2 20, 10 kere 3 30. Hemen sanki çarptığımız sayının hemen yanına bir sıfır koyuyoruz. Birler basamağına. 10 kere 4 40, 10 kere 5 50, 10 kere 6 60, 10 kere 7 70, 10 kere 8 80, 10 kere 9 90, 10 kere 10 100. 100'e ulaşmış oluyoruz böylece. Pekala, ben bu sadece onları yapmakla diğer tabloların onlar kısmını yapmış oluyorum. Öyle değil mi? Tersten gidiyorum. 9 kere 10 90, 8 kere 10 80, 10 kere 8 80 de öyle değil mi? 7 kere 10 70, 10 kere 7 70'ti zaten. 6 kere 10 60, 10 kere 6 60 demiştik. 5 kere 10 50, 10 kere 5 de 50, 4 kere 10 40, 10 kere 4 40 demiştik. 3 kere 10 30. 30'u şöyle <laughs> yazayım, biraz daire yukarısına doğru çıktık. 2 kere 10 20, 1 kere 10 10 demiştik. Onlar çarpım tablosunu da yaptığımızda bu sefer diğer çarpım tablosu içeriklerin 10. kısmını yaptık. Yavaş yavaş dolmaya başladı. Ben önceden bu rakamların aynı olan kısımlarını size dolduruverdim. Çünkü hani demiştik ya, ilk beşleri ezberlediğimizde, öğrendiğimizde ikinci beşler kısmına geldiğimizde zaten tekrarı, ama tekrarı olmayan tek rakamlar nelerdir? Şöyle ben size yazayım. Tekrarı olmayan rakamlar birbirleriyle çarpılmasıdır. Çarpımın sonucudur. Yani nasıl? 9'u kendisiyle çarptığımızda 81 çıkar. 81 başka hiçbir çarpım tablosunda göremezsiniz. Pekala 8'i 8 ile çarptığımızda kaç çıkar? 64. 64'ü hiçbir tarafta tekrarını göremezsiniz. Yani rakamlar kendisiyle çarpıldığında sonuç sadece kendisine özeldir. Evet. Burada ne gördük? Nerede? 8 kere 8 64 demiştik. Şurası 48 olacak. Yanlış yerleştirme olmuş. Evet. Şöyle paket içerisine alayım. 7 kere 7 49. Sayılar sadece kendisiyle çarpıldığında sadece kendisine özel sonuç çıkar. Bunların tekrarı yoktur. 6 kere 6 36. 5 kere 5 25. 4 kere 4 16. Sadece kendisiyle çarpılıyor rakam. 3 kere 3 9. 2 kere 2 4. Ha, bunu 1 kere 4'te de görüyorum hocam derseniz doğru söylüyorsunuz. Ya da 9'u 9 ile 1'i çarptığımızda, ama sadece tersinden okuduğumuzda aynı sonucu vermelidir. 2 kere 2 4, 4 kere 2 nedir? 8'dir. Bakın aynı sonuç yok. Ama şöyle ifade edeyim. Şurada 1 kere 1 1. Hani biz demiştik ki 1 kere 5 5 ama 5 kere 1 de 5. Aynı sonucu verdiği için diğerleri tekrar olduğunu size söyledik. Şimdi bu kadar basit. Onlara kadar çarpım tablosunu böyle yapmış olduk. Yani devam etmek istersem yani birkaç daha tüyo verelim. Birkaç daha işlerinizi kolaylaştırmak istiyorum. Pekala bunlardan hangi notları sizlerle paylaşayım?
Evet arkadaşlar, tekrar kendisiyle çarpımın sadece kendisine özel olduğunu da öğrendikten sonra buradan herhangi bir tane tabloyu yapmak istiyorum. 3'ler mesela. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 2 kere 3 de 6. Hoppa gittik, tersine okuduk dedik ya. 3 kere 3 9, bu sadece kendisine aittir. Çünkü 9 kere 3 dediğimizde farklı bir sonucu elde ederiz. 3 kere 4 12. 4 kere 3 de 12. Hemen geldik buraya. 3 kere 5 15. Tersinden gidiyoruz. 5 kere 3 de 15. Hemen geldik, doldurduk. Yani tersinden dediğim şöyle yazarak açıklıyorum. 3 kere 6. Şimdi birinci çarpan ile ikinci çarpanı çarptığımızda sonuç bize çarpım olarak geri gelecek. Öyle değil mi? Çarpım 9. Ne yaptık? Çarpım 18. 3 kere 6 18. Peki ben bunların yerlerini değiştirsem. 6'yı birinci çarpan yapsam. 3'ü ikinci çarpan yapsam. Sonuç çarpım olarak değişiyor mu bakalım. 6 kere 3 o da 18. Evet, değişmedi. Demek ki ilk beşlere kadar olan kısmı yaptığımızda ikinci beşler kısmını da doldurmuş, öğrenmiş olduk dememizin sırrı işte burada yatıyor. 3 kere 7 21. 7 kere 3 de 21. Yerleri değiştirdik ama sonuç değişmedi. 8 kere 3 24. 3 kere 8 24. 8 kere 3 de 24. Hemen şuraya yazalım. Farklı bir yere yazıyordum az daha. 3 kere 9 27. 9 kere 3 de 27. 3 kere 10 30. 10 kere 3 de 30 olduğunu söylemiştik. Şimdi biraz daha iyi anlamışsınızdır umarım. Buradan daha rahat anlayabileceğiniz bir tane daha rakam seçiyorum. 5. 5 kere 1 5 demiştik. Zaten bunu burada gördük, öyle değil mi? 5 kere 1 5. 1 kere 5 de 5. 5 kere 1 de 5. 5 kere 2 10. Tersinde söylüyorum. 2 kere 5 de 10. Nerede 2 kere 5'imiz? Evet. 5 kere 3 15. Bunu 3'leri yaparken doldurmuştuk. 3 kere 5 de 15. 5 kere 4 20. 4 kere 5 de 20. Hemen tersine gittik. Doldu bakın. 5 kere 5 25. Bu sadece kendisine özel. Çünkü rakam kendisiyle çarpılmış. Sonuç elde edildi. 5 kere 6 30. 6 kere 5 de 30. Hoppa geldik buraya.
5 kere 7 35. 7 kere 5 de 35. Bakın çarpım tablomuz neredeyse tamamlanmak üzere. 5 kere 8 40. 8 kere 5 de 40. Hop yazdık buraya. 5 kere 9 45. 9 kere 5 de 45. Bakın burayı doldururken buranın da neredeyse yarısı bitmiş vaziyette. Devam edelim. Sizler kendinize soru sorarken 4 kere 1 4, 4 kere 2 8, 2 kere 4 8 öğrenirken biz de böyle tersinden gidersek daha rahat ezberleriz. 4 kere 4 16 sadece kendisine has demiştik. 4 kere 5 20, 5 kere 4 de 20. 4 kere 4 6 24, 6 kere 4 de 24. 4 kere 7 28, 7 kere 4 de 28. 4 kere 8 32, 8 kere 4 de 32. 4 kere 9 36, 9 kere 4 de 36. Şuraya yanlışlıkla yazdık. Buraya artık şey yapmayın. 9 kere 4 kere 10 40. 10 kere 4 de 40 dedik. Pekala. Şuraya şöyle yazalım, aklınızda bir şey kalmasın. 9 kere 1 9, 9 kere 2 18, 2 kere 9 da 18. 9 kere 3 27, 3 kere 9 27 demiştik. 9 kere 4 36, 4 kere 9 36, 9 kere 5 45, 5 kere 9 45, 6 kere 9 54, 9 kere 6 54, 9 kere 7 63, 7 kere 9 63, 9 kere 8 72, 8 kere 9 72. 9 kere 9 sadece sayı kendiyle çarpıldığı için 81. Bunun bir ikinci tekrarı yok. 9 kere 10 90, 10 kere 9 90. Şimdi bu çarpım tablosunu geri kalanlarını siz de kendiniz de deneyebilirsiniz. Ne geri kaldı? Birazcık ikilerden kaldı. Bir de burada 6, 7, 8'lerden birkaç tane kalmış oldu. Siz de deneyin ve farkı göreceksiniz. Yani zaten buranın toplamı nedir? Ritmik sayma tablosuna eşdeğerdir. Mesela bunu siz Pisagor tablosuna dönüştürmek isterseniz buraya bir tane çarpı atarsınız. Ondan sonra yukarıdan aşağıya gidiş metodunu biliyorsunuz. 1 kere 1 dersiniz. Yine aynı bunları yazarsınız. 1 kere 1, 1 kere 2, 1 kere 3, 1 kere 4 diye yukarıdan aşağı ritmik sayma tablosunu da Pisagor tablosuna çevirebilirsiniz.
Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.